Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Zeynep Rüya balonla birlikte bizi kovalıyor arkadaşlar. İnanamıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Başım dön- döndü. Bakın evin her tarafında balonlar var ve Zeynep Rüya bizi yemeye geliyor. Zeynep Rüya gider misin? Gider misin Zeynep Rüya? Zeynep Rüya bize balonla saldırıyor arkadaşlar. Zeynep Rüya bize balonla saldırıyor. Bakın arkadaşlar burada başka balonlarımız da var. Biz de başka bir balon alıp Zeynep Rüya'ya saldıralım. Zeynep Rüya seni yakalayacağız Zeynep Rüya. Seni kovalıyorum. Zeynep Rüya'yı kovalıyoruz arkadaşlar balonla. Balonla Zeynep Rüya'yı vuruyoruz.
Döndü, başım döndü.
Başı dönmüş arkadaşlar. O zaman birazcık dinlenelim mi?
Evet, koltuklar var burada bazen. Balonlarımız da dinlensin.
Arkadaşlar bakın balonun arkasında Zeynep Rüya gözüküyor. Çünkü bu şeffaf bir balon.
Evet, ismi beyaz balon ve şeffaf balon. Bunun adı da pembiş balon.
Balonun ismini pembiş balon mu koydun?
Evet.
Açık pembe renginde değil mi?
Evet. Bunu, o yüzden bunu açık pembe pembiş koydum.
Açık pembe pembiş. Evin her tarafında balonlar var. Evet arkadaşlar size çok beğendiğimiz bir tane balonu göstereceğiz. Bakın arkadaşlar bunların içinde böyle pullar var.
Ama bunlar pullu değil. Bunun içinde pul yok. Hadi saldıralım.
Aa, saldıralım. Bir dakika bizim balonumuz düştü. Evet. Evet saldırmaya devam arkadaşlar. Saldırmaya devam. Saldırmaya devam arkadaşlar. Zeynep Rüya dönüyor arkadaşlar. Saldırmaya devam ediyoruz. Evet saldır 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 saldır. Evet Zeynep Rüya'nın elinde balon düştü arkadaşlar. Evet. Vuralım Zeynep Rüya'ya, vuralım vuralım.
Ay başım döndü.
Aa başı dönmüş, başı dönmüş. Aa çok yoruldu Zeynep Rüya arkadaşlar. Aa Zeynep Rüya bize saldırıyor. Kaçalım arkadaşlar. Kaçalım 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 kaçalım. Aa, biz vuralım. Zeynep Rüya'nın balonu elinden düştü arkadaşlar. Zeynep Rüya çıldırdı arkadaşlar. Zeynep Rüya çıldırdı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.